Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bendeniz Necmi İnce ile birliktesiniz. Evet, gündemle ilgili İnce Bakış programında dünya ve Türkiye gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye İnce Bakış farkıyla her zaman olduğu gibi devam ediyoruz. Nefesler tutulmuştu. Bugünkü konumuz Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı noktasında Cumhur İttifakı'nın ve AK Parti'nin adayı kim olacaktı ve bununla ilgili de geçtiğimiz günlerde pazar günü itibariyle Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı ve açıkladığı programda Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak mevcuttaki başkan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş oldu. Bu nasıl oldu? Kulislerde neler konuşuldu? İddialar nelerdi? Bunları anlatacağız. Ama öncesinde bazı gelişmeler var. Onları aktarmak istiyorum sevgili izleyiciler. Gündemle ilgili, Bursa kamuoyu ile ilgili merak edilen konular var. Bununla devam edelim. Tabii öncelikle BUSKİ ile ilgili gündem hali hazırda sıcaklığını korumaya devam ediyor. Bununla ilgili Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı sonunda bizim de yaptığımız programlar sonucunda bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Basın açıklamasına tabii ki belli başlı gazeteciler çağrıldı. Her zaman olduğu gibi böyle muhalif, aykırı görüşte, fikirde olan gazetecileri yine Alinur Aktaş programa davet etmedi. Her zaman olduğu gibi Bursa Büyükşehir Belediyesi Basın ve Halkla İlişkiler Başkanı Ahmet Bayhan'ın talimatları ki basına sansür bu anlamda Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde ve AK Parti'de Bursa'da hala hazırda devam ediyor. Bundan önce de medya kuruluşu olarak bizler 13 yıldır İnce Medya Grup bünyesinde çeşitli gazetelerimiz, dergilerimiz, haber sitelerimiz olmasına rağmen ki benimle ilgili de basın kartı noktasında da ücretsiz ulaşım kartlarını da Bursa Büyükşehir Belediyesi iptal etmişti. Benimkileri iptal etti ya, çalışan kişilerin de basın kartını iptal etmişti. Yani bu kadar adaletli Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş. Evet, bu basın toplantısı ile ilgili tabii ki herkes merakla beklenilen neler söyleyecek ve fotoğraf karesinde ne vardı derseniz sağında BUSKİ Genel Müdürü Güngör Gülenç ve sol tarafında ise Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ulaş Hakan vardı. Ve şöyle açıklamayı baştan sona kadar izledim sosyal medyadan sevgili izleyiciler. Başkanın açıklamalarında öncesinde bu bir karalama kampanyası dedi.
Yani karalama kampanyası derken sonuçta bir yolsuzluk iddiası var ve bununla ilgili olayın hukuki boyuta gitmiş bu durumu var ki şunu da bir parantez açalım. Biz 2020 yılından bu zamana ki o dönemde de Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurularında bulunanlar olmuştu. Ve bu yine müteahhit firmalarla ilgili BUSKİ'den iş alan ve hak ediş noktasında da usulsüzlükler yapıldı. Yine Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın bununla ilgili vermiş olduğu bazı memurdan el çektirilmesi ve bu müteahhit firmalarla ilgili maddi cezaların verildiğini söylemiştik. 2020 yılından beri bakın bununla ilgili de hatta geçtiğimiz günlerde bir ironi de yapmıştık. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük iştiraklerinden birisi olan BUSKİ'de yani bu 5. 6. katta muhasebe birimi gece gündüz bu eksiklerin giderilmesi için çalışıyor noktasında bir şeyler demiştik ki bu usulsüzlük hangi yıla kadar dayanıyor ve bununla ilgili bu müteahhit firmaların aldığı ihale şartları ile ilgili ve ihalenin başta malzeme birim fiyatının bilinmesi, genel ihale şartnamesi ile genel bütçesinden tutun da ki bu ihaleyi alan Avrupa Yatırım Bankası ile ilgili alınan ihalelerde en büyük girdi maliyeti olan bamplaj işinin yapılmayarak yaptı diye BUSKİ çalışanları tarafından genel müdürden daire başkanları, mühendislere ve teknikerlere kadar, memurlara kadar iddia odur ki yapılmayan işi yaptı diye gösterilip BUSKİ ve bu anlamda Bursalı vatandaşların paraları birilerine rant olarak gelir kapısı oluşturmuştu. Bununla ilgili de bir gelişme olmamıştı. Aradan 4 sene geçti ama geçtiğimiz günlerde bununla ilgili yine evrakta sahtecilik ve sahte imzalarla Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın yaptığı açıklamada bunları söylemişti. Zimmetine para geçirme noktasında hukuki süreç başlatıldı ki o dönemde bizler de programlar yapmıştık. Bu kişilerin görevden el çektirildiği demişti. Ben de hatta bununla ilgili görevden el çektirme yetmez. Bunların tutuklu yargılanması gerekiyor ki yani bununla ilgili ki hem yurt dışı çıkış yasağı aynı zamanda mal varlığı ve yine bununla ilgili delilleri karartma şüphesiyle ilgili tutuklu yargının ivedilikle olması gerektiğini söylemiştik ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da bugünkü programda bununla ilgili yurt dışı çıkış yasağı ve mal varlığına tedbir kararının koyuldu ve bununla ilgili 3 kişiyle ilgili soruşturma açıldı ve tutuklu yargılamanın yapıldığını söyledi sevgili izleyiciler. Ama programda şunu gördüm. Burada ne kadarlık bir meblağdan bahsediliyor? 150 milyon mu? İşte iddialara göre 400 milyonluk bir rakamdan bahsediliyor. Bunlarla ilgili net bir tablo çizilmedi.
Yani Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı bu konuyla ilgili bana mal edemezsiniz, belediyeye mal edemezsiniz. Pardon, kime mal edilecek? Yani sonuçta buranın İTA amiri, yani Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ait bir iştiraklerden birisi. Belediye başkanı da sizsiniz ki bununla ilgili de bizim yaptığımız programlarda da yani Avrupa'da veya işte Kuzey Kore'de, Güney Kore'de veya Japonya'da bununla ilgili bir yönetici, bir bakanla ilgili bu tür haberler çıksa orada hareketi yapıyorlar ama yani Türkiye'de istifa müessesesi de maalesef çalışmıyor. Hala hazırda o koltukta oturanlar hala koltuklarına oturmaya devam ediyorlar. Yani yurt dışındaki yöneticiler hakikaten bu konuda daha çok hassaslar, şerefli ve haysiyetli, onurlu bir adım sergiliyorlar ama ülkemizde maalesef bununla ilgili, bu kişilerle ilgili hakkında çıkan iddialar sonucunda tabii ki aklanırsa bu kişi görevine gelsin, gelmesin demiyoruz. Ama bizler de programlarda çokça gündeme getirdiğimiz BUSKİ Genel Müdürü Güngör Gülenç hala görevinde neden tutuluyor? Bunun izahatını kim yapacak? Bakın 3 kişi bununla ilgili görevden el çektirilmiş ve hukuki anlamda soruşturma başlatılmış ve tutuklu yargılanıyor. Ve Alinur Aktaş da bununla ilgili bizler teftiş edildiğimizi, denetlendiğimizi ve Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın BUSKİ'de ilgili teftiş edildiğini söyledi. Ki bununla alakalı da teftiş ediliyor ama işin hukuki boyutuna bundan önceki dosyalarda maalesef Cumhuriyet Savcılığı, Başsavcılığı tarafından herhangi bir soruşturma başlatılmadı. Kamuoyu adına soruyoruz. Bundan önceki iddialarla ilgili neden soruşturma izni verilmedi? Sadece bu dosyaya izin verildi. Ki bununla ilgili Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin 2024 bütçesi 11 milyar TL olduğunu söyledi. Yani eski parayla 11 katrilyon sevgili izleyiciler. Ki yine bundan önceki programlarda da söylemiştik. 2023 BUSKİ'nin görev zararı bu kapsamda 400 milyon olduğunu söylediler ki buradaki yolsuzluk iddiaları da 150 milyon değil 400 milyonsa yani kayıp paranın hepsi BUSKİ'ye zarar olarak işlenilmiş. Bu zarar da bizlerden çıkıyor. İşte Bursa'da suyun fiyatı 11 lirayken 23 liraya çıktığı iddia ediliyor ve bununla ilgili zamlar geldiği söyleniyor ki vatandaş da tepkili, yeni yıla zamlarla girdik ve tabii bu noktada da Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yaptığı işte açıklamalarda ben bu zamana kadar 20 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Hakkımda herhangi bir usulsüzlük, yolsuzluk olmadığını, herhangi bir kovuşturma ve soruşturma açılmadığını söyledi sevgili izleyiciler ama yani bununla ilgili tabii ki izni İçişleri Bakanlığı'nın verdiğini de söylemekte fayda var. Yani İçişleri Bakanı şayet soruşturma izni vermediği müddetçe ne kadar çok hakkında iddialar da olsa bununla ilgili soruşturmalar açılmıyor ve bu kapsamda da zaten soruşturmalara izin verilmediği için bu iddialar da Detaylı bir şekilde araştırılmıyor sevgili izleyiciler. Zaten asıl sıkıntı bu. Ve başkanın Alinur Aktaş'ın açıklamalarında benim bu konularla ilgili bu zamana kadar herhangi bir hakkımda isnat edilmiş suçla ilgili kesinleşmiş bir cezam olmadığını söylemesinin yanında biz birilerinin gibi, ki burada tırnak içerisinde CHP Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mustafa Bozbey'e gönderme yaparak sosyal donatı merkezlerini işletmelere vermediklerini, kiralamadıklarını veya satmadıklarını veya alkollü biralı lokantalar, restoranlara vermediğini, kendisinin herhangi bir vakıfın olmadığını gibi bir anlamda gönderme yaparak bunları benim hayatımda göremezsiniz ama başkalarının hayatında görebilirsiniz. Benim de bununla ilgili de herhangi bir bu konularla ilgili benzer bir durumun olmadığını söyledi ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı rakip olarak iş halihazırda bu dönemde devam edecek sevgili izleyiciler. Ve bu noktada notlarıma bakıyorum başka söyleyeceğimiz neler var diye. Evet, bununla ilgili tabii Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde tanıtım ve medya noktasında da bu zamana kadar Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı olan Ahmet Bayhan ve aynı zamanda basın ve halkla ilişkiler dairesinde bakıyor. Çünkü orada çok ciddi bir para var. Başkası bakamaz daire başkanı olarak. İki işi birden yapıyor. Çok maharetli bir yönetici. Yani kendisi beden eğitimi mezunu olduğu için hakikaten ultra bir donanımı var kendisinin. Hani küçümseme babında söylemiyorum sevgili izleyiciler. Ve burada 450 milyonluk bu zamana kadar harcamalar yapıldı. Bu harcamalar kalem kalem binlerce, on binlerce kişiye iş vermişsiniz. Bu işin karşılığı olarak kaç tanesi Bursa'ya, kaç tane İstanbul, Ankara'ya verildi? Ve bununla ilgili de Bursa ile ilgili Bursa hak ettiği medya anlamında diğer medya kuruluşlarına ne kadar destek verildi? Bunları kamuoyuna açıklamasını ümit ediyoruz sevgili izleyiciler ki bununla ilgili de hakikaten herkesin aklında soru işareti uyanıyor ki bununla ilgili de tabii ki önümüzdeki günlerde başka konularda gündeme geleceğiz. Evet, bugünkü konumuza gelelim. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş tekrardan Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak, Cumhur İttifakı'nın adayı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ismi açıklandı. Peki bu aşamaya nasıl geldi? Bizim de çokça gündeme getirdiğimiz bu dönem Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde bir değişimin olacağı ve masada başta Mustafa Dündar, Osman Gazi Belediye Başkanı'nın olduğunu ve olasılık anlamında da sürpriz bir adayın o isimde Bursa'nın başarılı Ve bu kapsamda bakanlık yapmış siyasetçi ve devlet adamı Faruk Çelik'in ismini olduğunu söylemiştik. Olabilir demiştik. İstanbul'da, Ankara'da bakanların ismi konuşuluyor. Bursa'da bu anlamda neden bir bakan aday gösterilmedi de bununla ilgili de çok ciddi tepkiler var. Yani beni arayan meclis üyesi olup da ya Necmi Bey kusura bakmayın ama benim eşim bile Mustafa Bozbey'e oy verecek diyenler mi dersiniz? Eski yönetici olup da ya mevcutta belediye başkanına biz gittik bizi makamından kovdu diyenler mi dersiniz? Biz buna nasıl rey verelim diyenler mi dersiniz? Bir taraftan gittik biz sıkıntımızı, maruzatımızı arz ettik. Kendisi bana ne kardeşim ben ne yapayım diyenler mi dersiniz? Yani bunları topluyorsunuz 3 aşağı 5 yukarı. Ya kardeşim Bursa'ya bir bakan niye atamadınız diye Bursa teşkilatları ve Bursa kamuoyunda bununla ilgili çok ciddi serzenişler var. Bunu ben demiyorum sevgili izleyiciler. Benim görüşüm değil. Halkın görüşünü sizlere ikrar ediyorum. Ve bu konuda da hakikaten mesela başta Faruk Çelik ismi Bursa'da Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydı Mustafa Bozbey ki kulislerde şunlar konuşuluyordu. Şayet Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Faruk Çelik olsaydı Mustafa Bozbey Nilüfer'den belediye başkan adayı tekrardan olurdu. Geri çekilirdi diyordu. Hadi onu geçtik, Mustafa Dündar'ı da yapmadınız diyelim ki Bursa'da diğer belediyelere bakıldığında en başarılı belediyelerden birisi. Eleştirilmiyor mu? Tabii ki eleştiriliyor. Bazı eksik noktaları yok mu? Tabii ki var. Ama Alinur Aktaş kadar çok büyük hatalar yapan bir siyasetçi profili yoktu. Bu tarafta bakıyorsunuz eski Sanayi ve Bilim Bakanı Mustafa Varank neden aday gösterilmedi? Yani hadi olmadı deseniz Hakan Çavuşoğlu niye aday gösterilmedi? Bu konuda herkesin yeni bir isim noktasında bir değişimin olması gerektiği görüşü haizdi. Ama maalesef Cumhurbaşkanı bununla ilgili kararını hem Teşkilat Başkanlığı Erkan Kandemir hem Efkan Ala hem AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan'ın görüşleriyle bu konuda yola devam kararı alındı. Peki kulislerde neler konuşuldu? Tabi bunların iddiaları söyleyeceğim. Mesela Cuma günü, yani pazar günü, bu pazar günü Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ismi netleşti ama öncesinde kıran kırana tartışmalar olduğu konuşuldu sevgili izleyiciler. Başta Efkan Ala, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı için Davut Gürkan'ın ismini hem AK Parti Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir'e hem bununla ilgili diğer yöneticilere ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a söylediği iddia edildi. Ama bununla ilgili Erkan Kandemir'in mevcut başkanla ilgili devam edelim noktasında ısrarı sonrasında Mustafa Dündar'la bununla ilgili de herhangi bir görüş fikirliği olmadığı için mevcut başkanla göreve devam kararı alındı. Peki bu seçimlerde rizikolu bir tercih noktasında hem Eski bakan ve Bursa Milletvekili Mustafa Varangın. Sempatik bir isim, başarılı bir isim. Hakikaten Bursa'da bu seçimlerde de katkısı olduğunu düşünüyorum ben. Ve aynı zamanda bakanlık yapmış, başbakan yardımcısı yapmış Hakan Çavuşoğlu'nun ismini de bir anlamda burada değerlendirebileceğini düşünüyorduk ama görünen öyle olmadı. Şimdi bu seçimde bir önceki seçimin roundu, ikinci roundu ki şu analizi de yapalım. Bir gazeteci olarak, siyasal iletişimci olarak sevgili izleyiciler. AK Parti 2019'da %49'da Cumhur İttifakı Alinur Aktaş seçimi kazanmıştı ve Millet İttifakı adayı Mustafa Bozbey ise %47 ile oyla seçimi %2 ile seçimi kaybetmişti. Şimdi Cumhur İttifakı'nın oyları 2019'dan 2024'e arttı mı azaldı mı? Ya bu sorunun cevabına baktığımızda AK Parti'nin oylarında bu son seçimde %35 olduğunu görüyoruz. Bursa'da bu rakam %20-25'lere düşeceği iddia ediliyor. Ki Mustafa Bozbey'in de bu seçimlerde mağduriyet noktasında düşünüldüğü zaman bu kapsamda da mağdur edildiği ve bununla ilgili de Mustafa Bozbey'in 2019'dan 2024'e kadar tabiri caizse halkın içerisinde adeta fır döndüğü ve her yere yetişmeye çalıştığını düşünürsek ki her kesime de dokunmaya çalıştığını, onlarca yüzlerce programa da katıldığını söyleyebiliriz. Bu anlamda da başta yine sosyal medyada ve açıklamalarında da yine Alinur Aktaş'ın eksi bir kaybı olarak bu seçimlerde başta Bursaspor taraftarı ve Bursaspor sevenleri Alinur Aktaş'a sevgisi değil ciddi anlamda sert eleştiriler yapıyor Bursaspor taraftarı ve bunun sebebi de Bursaspor'a kendi memurunu, bürokratını kulüp başkanı yaptı ve Bursaspor artık 1. ligden 2. lige, 2. ligden 3. lige mi düşecek soruları soruluyor ve milyonlarca lira borcu var ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Bursaspor'a sahip çıkmadı ki Mustafa Bozbey de bununla ilgili Bursaspor hak ettiği değeri alacağını söylüyor sevgili izleyiciler ki burada da Bursaspor'u seven hem taraftar hem kitleler Mustafa Bozbey'e sempati duyuyorlar ve değişimi kaçınılmaz olduğunu söylüyorlar. Yine AK Partili bir arkadaşım aradı. Necmi %60'la Bozbey'in alabileceğini bu seçimleri aradaki makasın %3-5 değil onları bulabileceğini söyledi ki Bursa'da ciddi bir değişim beklediğini, Bursa'daki bu yolsuzluk haberleri, Bursa'nın iyi yönetilmemesi, Bursa'nın sıkıntıları, sorunları, trafiğe bakıyorsunuz, hızlı trene bakıyorsunuz, diğer altyapı, üst yapı sorunlarına bakıyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde de paylaştım. Yani Bursa'da ulaşımla ilgili otobüslerdeki koltukların kırık, dökük, yıkık, paspal halde durmasını kontrol edemeyen ve denetleyemeyen ve bu anlamda yine metroda zırt pırt arıza veren hafif raylı sasili bununla alakalı kontrol edemeyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı bir 5 yıl daha Bursa'yı nasıl düzeltecek? Bursa'nın sıkıntılarını, sorunlarını nasıl çözecek? Bursa seçmeninden nasıl rey isteyecek sevgili izleyiciler? Bunlar şu anda yaşadığımız konular. Bakın sabahları akşamları millet isyan ediyor. Yine otobüslerle ilgili belli hatlarda mesela B17'de sabahları akşamları insan istif halinde neredeyse kat kat birbirinin üstüne çıkabilecek vaziyette ki salgın hastalıklar, varyantlar var malum. Ve bununla ilgili Bursa Büyükşehir Belediyesi İştiraki Burlaş ve Mehmet Kürşat Çapar yani buradaki otobüs sayılarını yönetemiyorlar. Yani oradaki 300-500 tane otobüsü yönetemeyen 3-5 milyon şehri bir 5 yıl daha nasıl yönetecek soruları gündeme geliyor. Yani ben bu sıkıntıları, sorunları söyleye söyleye, yaza yaza bıktım. Yani bir gazeteci olarak, Bursa'da <laughs> yaşayan bir vatandaş olarak hem Ankara'da hem Bursa'da. Yani ben bu tarzda Ankara'da çokça olaylar görmüyorum. Orada da hafif raylı sistemleri kullanıyorum, otobüsleri kullanıyorum ki orada şunu da ileteyim. Orada mesela burada otobüslerle ilgili yüksek lisans eğitimi veya doktora eğitimi yapan bir yerde çalışsanız da çalışmasanız da Ankara Büyükşehir Belediyesi size indirimli ücretli otobüs kartı veriyor. Ama Bursa'da Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın aldığı kararla bir yerde çalışan yüksek lisans veya doktora öğrencilerine indirimli kart verilmiyor. Ya verin kardeşim ya, niye vermiyorsun? Adam eğitim yapıyor. Yani okuyalım diyor, millete örnek olalım diyorsunuz. Ya millete belli kısıtlamalarla oradaki 3 liranın 5 liranın hesabına düşüyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş. Peki 3 liranın 5 liranın hesabına düşerken burada 150 milyonluk BUSKİ'de vurgun var. İddialar var. Bakın açıklamalarınıza baktım. Kimse bir şey anlamadı. Yani burada sorumlu 3 kişi mi BUSKİ'de? Ya bu genel müdür neden görevden alınmıyor Sayın Aktaş? Ya belli başlı gazetecileri almışsınız oraya, toplamışsınız. Kimse de bu soruyu size sormuyor. Ben sorayım. Görevden almayı düşünüyor musunuz? Evet veya hayır diyeceksiniz. Çok basit. Yerine kimi atayacaksınız? Bundan önceki usulsüzlük iddiaları ile ilgili soruşturma açacak mısınız? Kamuoyu merak ediyor. Yani kendi açıklamasında biz denetim yapılıyoruz. Teftiş Kurulu Başkanlığı bununla ilgili adımlar atıyor, işlemler yapıyor. Ama iş hukuki boyuta geçmiyor. Sayın Aktaş, kamuoyundan soruyoruz. Evet, bununla ilgili yine kamuoyunda çokça gündeme geldiği için bu konunun arka planı ile ilgili konuları konuştuk. Yani bu seçimde ikinci roundda Mustafa Bozbey bir adım önde diyebiliriz. Çünkü muhalefet kısmında iktidar kısmı şunu diyemez. Ya ben yapacaktım da benim işte imkanlarım var, imkanları 7 yıldır var. 2 yılda trafik sorunu Sayın Aktaş çözecekti.
Hali hazırda çözülmedi sevgili izleyiciler. Bakın otobüsleri söylüyorum ya, otobüsler hınca hınç dolu. Hafif raylı sistemler sabah akşamlar hınca hınç dolu. Ya Bursa bunu hak etmiyor. Bu insanlar bedava da binmiyor yani. Bu Türkiye'de de ulaşım ücretleri noktasında da en yüksek illerden birisi de Bursa. Yani artık bir iki vasıtayla işe gitmek neredeyse bu asgari ücrette zor oldu. Zor oluyor. Vatandaşlar böyle söylüyor sevgili izleyiciler. Yani bugün gönül belediyeciliği baktığımızda bununla ilgili Bursalı vatandaşlar çok şikayetçi. Gelen zamlar, otobüs zammı, ulaşım zammı, su zammı. Şimdi bunları alt alta üst üste topluyorsunuz. Ben indirim yapacağım ama yapın. Vatandaş rahat etsin. Nasıl yerelde oy alacaksınız? Ya bir de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili bu kadar konular ki şunu da ekleyelim. Kendisinin adaylığı ile ilgili de benim de çokça yazılar yazmıştım malumunuz. Yani bugün Recep Altepe yaptı, Alinur Aktaş sattı diye yazılar da yazdık. Ki aslında değişimin en önemli özelliklerinden birisi de yıpranmış bir isim Alinur Aktaş. Ve biliyorsunuz yazdığım yazılarda başta özel hayatıyla çok şaibeli konuların olması, hem yurt içinde hem Bursa'da hem Ankara'da konuların gündeme gelişi. Yani tabiri caizse Osmanlı döneminde o padişahların yetkisiyle ben istediğimi yaparım, istediğim kafamdan geçen konuları hayata geçiririm noktasında aldığı kararlarla, ki şunu da aktaralım, bu adaylıkla ilgili milletvekillerinin çoğu değişim noktasında bir beyanat vermiş. Mevcut başkanın değişmesi noktasında bize gelen kulis bilgileri böyle. Yani diğer belediye başkanları, ilçe belediye başkanı ne dedi bilmiyoruz ama milletvekillerinin çoğunu ekseriyeten bu seçime girersek seçimi kaybetme durumumuz olabilir beyanatlarını söylemiş. Ama halihazırda Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak Alinur Aktaş yola devam kararı alındı. Bakacağız yani önümüzdeki yerel seçimlerde nasıl bir sonuç çıkacak. Yani ikinci roundda bizim gazetemizde de yer verdik. Birinci roundda Alinur Aktaş kazanmıştı. 5 yıl sonra aradan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı Mustafa Bozbey mi kazanacak ki bununla ilgili de 2019'da yaptığımız röportajı da sosyal medyadan arkadaşlarımız YouTube'a da tekrardan yükleyecek, izleyebilirsiniz. Orada da aslında 2024'ün göstergeleri ve envarileri de olduğunu söyleyelim sevgili izleyiciler. Ve Buski skandalı ile ilgili gündeme getiren bir başka isim Cumhuriyet Halk Partisi Nihat Yeşiltaş İl Başkanı, başkana ulaşmaya çalıştık. Yardımcılarına ulaşmaya çalıştık ama ulaşamadık. Onunla ilgili nasıl bir açıklama yaptılar bilmiyoruz ama önümüzdeki günlerde kamuoyuna bizler de yaptığımız programda gündeme getireceğiz. Konuya ivedilikle üzerinde durdukları için, hassasiyeti için teşekkür ediyoruz. Tabii sizin bizim paralarımız, yani oradaki yolsuzluk haberleri nedir? Herkes hak ettiği cezayı hukuk karşısında çeksin. Çekmelidir de. Bizler de üstümüze bilinçli bir Bursalı bir vatandaş olarak, Türkiye Cumhuriyeti bir vatandaşı olarak üstümüze düşen görevi gazeteci olarak da yapmaya devam ediyoruz. Dün de bugün de yarın da. Ve bizler de haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır misali bu konuda bize gelen bilgileri, belgeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bu kapsamda 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Tüm meslektaşlar, emekçi, kameraman, bununla ilgili yine koşturan sesçisi, ışıkçısı, televizyoncusu, spikeri, sunucusu, tüm meslektaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Onların da daha özgür gazetecilerin gazetecilik faaliyeti yapmanın suç olmadığı, tutuklanmalarının olmadığı. Bakın bizler haber yapıyoruz. Haberi yaptığımız için tutuklu yargılanıyoruz. Oradaki yapılan usulsüzlükle ilgili, yolsuzlukla ilgili kişiler serbest kalıyor veya tutuklu yargılanmıyor. Yani adaletin herkes için tesis edildiği bir dönemin olmasını ümit ediyoruz sevgili izleyiciler. Bu arada tabii bize gelen mesajlar da var. Mesajlarda da bununla ilgili dün itibariyle de Bakanlar Kurulu toplanacaktı. İptal edildi sevgili izleyiciler ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yine kamuoyunda halkın birçok beklentisi var. Bu beklentiler noktasında da 2024'te seçim öncesi çözülmesini bekleyen milyonlarca insan var. Bu milyonlarca insanla ilgili de konu başta haber bekleyen, müjdeli haber bekleyen taşerona kadro, staj ve çıraklık mağdurları, imar yasasına takılanlar, ücretli öğretmenler, denklik mağdurları, ücretli askerlik mağdurları, TYP mağdurları, af beklentisi bekleyen, yine bununla ilgili mağdur olan kesimler ve çift mükerrirle ilgili bekleyen mağdur kesimlerin olduğunu söyleyelim. Ayrıca yine 696 kanun hükmünde kararname noktasında yine bununla ilgili mağdur olan işçilerin olduğunu, kademeli emeklilik noktasında da yine 99 sonrası 2000 ve 2008 ile ilgili bir kademeli emeklilik noktasında adımların atılacağı söyleniyor ki sicil affı da yine bu konuda milyonları ilgilendiren, milyonların beklendiği 2024 öncesi gelebilecek müjde olarak halkın beklentileri. Bu beklentilerin kaçı 2024 31 Mart mahalli idareler, yerel seçimler öncesi olacak göreceğiz. Tabii ki bu mağdur olan kesimler, milyonlarca kesimin seçimde nasıl bir karar verecekleri, reylerini hangi taraftan dolayı kullanacakları da önemli. Ve bununla ilgili de çokça mesajlar da geliyor. Bu kapsamda da bizler de bu konuyu ivedilikle sosyal medyada ve diğer programlarımızda da hem gazetelerimizde hem YouTube adresimizde, sosyal mecralarda, Facebook'ta, Twitter'da başta olmak üzere LinkedIn'de ve TikTok'ta konuyu gündeme getirmeye devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bizlere yine ulaşmaya devam edebilirsiniz. Bu kapsamda bir programımızın daha sonuna geldik. Evet, programımızı şu güzel sözle sonlandırmak istiyorum. Rahatı bozulmasın diye hangi durumdan vazgeçerseniz o fiyata satılmışsınızdır diyor rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.